Sizlerle World in the Jar map'inin e, ikinci bölümünü oynayacağız.
Yazılara dikkat edin, yazıları esnetmeyin.
Ya sesi kısın be.
Peşimde zombiler var.
Ok! Allah'ım gerizekalı ya. Bugün sizlerle World in the Jar map'inin ikinci bölümünü oynayacağız. Kaç defa söyledim acaba bunu ben? Ha. Hop hop. Aa, vur vur vur. Aa, aa, aa. Kapak kapak vuramıyor vuramıyor vuramıyor. <gasps> Büyük macera atıldım ha şu an. Aa, düşme düşme. Gitti ya.
İyi.
Ha dur ben hemen şey.
Yani maceraya atılıyorsunuz ve beni çağırmıyorsunuz.
Şu an size bugün
Ayıplıyorum sizi.
yürüyün size şimdi ee, şey abi creeper var şeyin içinde. Abi iki tane creeper var.
Ben de,
<laughs> Abi yine düştüm ya.
ben de düşmekte yapıyorum.
Düşme krizi oldum yani şu an. En son ne yapmıştık lan biz? Ha en son buraya girmiştik. Ya ne yağmur bu şu arkadaş ya. En son buraya geldik arkadaşlar. Ben yine düştüm. Ben buradan ben başka fanuslara gitmek istiyorum artık, çok canım sıkıldı. Ya da burada birazcık taş ay.
Hadi örümcek keselim.
Şuraya çökertelim.
Aynen bence buraya çökertelim.
Aga bence bot keselim azıcık.
Bende lag var.
Örümceklerle kapışalım. Hani örümcek spawner'ı vardı.
Ne kanka?
Örümcek spawner'ı vardı ya, oraya gidelim.
Ya şunu birazcık keselim de. Oraya gideceğim şuradan ben.
Gösteriyor. Kesiyorum.
Kes kes sen. Kasıl. Bir de ben su içeceğim birazcık.
Aga burada cam açık, onun yerine kristal koyuyorum.
O stop.
Koy. Bir tane video izlemiştim. Videoda Enes söylemiyor şimdi, reklam olacak. Kız abi de yani. Ne onun adı? Hmm, adını unuttum şu an adamın. Dur.
Ben niye kızsın oğlum? Reklamını yapıyorum işte adamın.
Burak abi minecraft evi nokta com minecraft evi nokta com'da Minecraft Burak'la Minecraft birinci bölüm e, Burak e, Burak Burak abi şey yapıyor.
Teşekkür ederim.
Eline demiri kesiyor. Bu bayağı şov olmuştu yani.
Ben Burak oyunu Survival yapıyorum.
Bu bayağı şov olmuştu.
Ben Burak Burak oyunu Survival yapıyorum.
Ya ben çok çekmek istiyorum onu ya.
Ama işte bende mod paketi çalışmıyor.
Ya ben benden de indirdim, bende de çalışmıyor. Mod paketi olsa ben kurar oynarım vallahi bak. Mod paketi yok işte. Kendim mod mu yapsam onu düşünüyorum.
Ben nasıl?
O da çok kolay.
Buna ne vuruyorsun lan?
O da çok zor yapılır, yapılıyor.
Pislik ne vuruyor? Filmde de yanlışlıkla vurdun zaten.
Oğlum niye söylüyorsun?
Filmde bile
Niye söylüyorsun mal?
salak her seferinde vurursan.
E, yanlışlıkla vurdum.
O yüzden dikkat et işte.
Tamam kanka, özür dilerim. Köye gidelim mi beyler? Eğlenceli olur. Köye gidelim hadi.
Aynen.
Köy var var ya burada. Yağız bilmiyordur belki. Yani inşallah
Alın size, alın size torpak verdim.
toprak toprak var bende bayağı.
Size torpak, alın size torpak.
Burası vefat.
Aynen burası biz full kazdık ama.
Alo.
Alo.
Heh, tamam oldu. Ben hemen geliyorum.
O camları kim kesti? Biz mi? Biz kestik lan.
Alın size torpak.
Top torpak. Gel geliyor mu kanka? Kanka üstü, üstümüze bak.
Geliyorum geliyorum.
Üstümüzdeki tıpaya bak Yiğit. Ben gidip onu alacağım.
Burayı torpakla kaplayacağım.
Hayır oğlum. A
Ya yapma be. Boşu boşuna mı kırıyorsun?
Abi. Abi yine öldüm ya. Abi ölüyorum. Ya ya aşağı düşüyorum.
Ha,
Ha?
torpak. Torpak istiyorum.
Ben. Şuradan e, Yiğit'in oraya gideceğim.
Nerede olan biri var mı?
Ne?
Bizim evde olan biri var mı?
Ben gel ben gideceğim birazdan ama sen de girdim gir, girdim oğlum oyuna sen.
Ben
Oğlum evde olan varsa T P'leneceğim.
şu an ben girmedim.
Daha yok kanka, ben şu üstümüzdeki üstü, üstümüzdekini kırıyorum. Yiğit üstümüzdekini ne kazmayla mı kıracağım?
Ha,
Hadi o normal.
ben yolda iki tane creeper var.
Yiğit al şunları.
Vay ya.
Ne?
Yolda iki tane creeper, üç tane creeper var yolda, biri düştü.
Ne yapacağız?
Oha lan ben neredeyim?
Oha Enderman var. Ay!
Asiktir yanımdan geçti beyler, Enderman yanımda. Ama yanımda
Aa!
Oha lan. Of of Enderman var. Vallahi baba yedi.
Enderman sudan korkuyor. O, o yandan bir şansımız var.
Yolda Creeper'lar var.
Ah patladı.
Aa
Aa, patladılar ya.
Yol gitti mi?
Abi yine oldu.
gitti. Gitti lan tabi.
Çok değil. Çok değil kanka, çok değil.
Ben vallahi kap
Çok değil Yiğit.
Abone olmaya üşenmeyin. Abone olmayı unutmayın.
Gel bana bir bak, bir bak, gel bana bir bak.
La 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 la.
İşte, e, oğlum işte o, o şeylerle aramızda bir yer bir yer oldu lan, ne güzel.
Yapma lan yapma.
Vuruyorlar, vuruyorlar, vuruyorlar. Vuruyorlar, vuruyorlar, vuruyorlar.
Anacığım babacığım bana burayla yardım yardım.
Aha.
Aa birisi bana vuruyor.
Kase isteyen var mı chest'te? Gelsin alsın.
Birisi vuruyor lan.
Ve ben açım son son çorbamı da içtim.
Çor, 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 çorba yapayım mı çorba?
Birisi vuruyordu lan beni. Anam. Okçu varmış.
Çorba yapayım mı?
Gerek yok. Şimdi ha o Gangnam Style.
Hile bak. İmana geldi.
Ya oğlum onlar benim, onlar ha tamam.
İmanlı genç.
Ya bende lag var.
Aa kanıyor. Aa kanıyor.
Neren kanıyor?
İmanlı genç yiğit.
Bak kanıyor.
Vallahi ama. O oğlum siz burayı çökertmişsiniz lan bildiğiniz.
Evet.
Ahmet bak kızıl taş koydum.
Ben çökerttim.
Aa kanıyor diyor.
Biz çökerttik Yiğit'le.
Ben korkuyorum lan. Böyle ayaklarım titriyor şu an biliyor musunuz?
Beyler şu an şeye doyduk yani. Harbiden mantar çorbasına doyduk.
Vampir tarafından. Bak şimdi.
İsteyen var mı?
Ben.
Gel.
Ahmet bak şimdi. Bak şimdi. Vampir, Minecraft'ta vampirler tarafından ısırılırsan.
Lan atsana.
Ha istiyor mu?
Evet.
Yerde kan var. Bu kanı kırmayın. Bu kan benden de kırdı, tamam mı?
İsteyeceğin, isteyeceğinizden fazla var şu an bende.
İsteyeceğim, isteyeceğim. Onun değil mi? İsteyeceğim.
Mal mal hareket yapma. Canımı da sıkma.
Sana ne lan sana ne? Sana ne lan sana ne?
Şuraya bir tane sandık yapacağım.
Kamışlar büyümüş söylemiyorsunuz. Ne oluyor lan?
Adı da yemekler olacak.
Laf var burada.
Kesebilir miyiz abi? Oo buğdayım var benim. Attım chest. Oha chest imana gelmiş.
Bir şey diyeyim, şu yemekler chest'ine bakar mısınız be Allah'ını severseniz?
Ne iman? Chest tuvalette yemek.
Yemekler chest hangisi ya?
Chest tuvalette yemek yemiş.
Of dayı bu ne?
Oh shit, creeper patladı.
Aa, ben köye doğru yola çıkıyorum.
Oo ben burayı...
Ya lag var arkadaş, lag var.
O güç.
Aa, ben köye doğru yola çıkıyorum.
Oha yukarıdan su damlıyor.
Evet.
Kassam ne olur ki? Oha lan su var.
Durun ben azıcık kağıt yapayım ben, işimize yarar.
Bu seri güzel olsun.
Beyler kağıt işimize yarar mı?
Beyler bu seri güzel olsun ya lütfen.
Kağıt işimize yarar mı?
Bilmiyorum. Bir şey diyeceğim. Kaç dakika olmuştur?
Lan iki tane inek dışarı çıktı.
Ya Yiğit hayır. Ha dur, çiftleştirin inekleri. Hatta herkes görsün.
Oğlum kağıt yapıyorum ya.
Üçüncüsü de çıktı.
Ya Yiğit.
İskeletleri öldürmeye diye girdim, bunlar da çıktı ya dışarı.
Oh, bombil. on iki tane bombil.
Lan ineğin biri yok.
Buyur. Yiğit.
Yok buradaymış lan. Keseyim mi birini?
Altıma sıçrıyordun.
Ananı satayım.
Sen verirsin yine.
Beyler harita yapayım mı?
Bana niye?
Beyler harita yapayım mı?
Ya ışınlansana.
O böcük var. Böcük var. Ha gelme lan. Ha, ha vururum lan sana.
Kanka ben koyun koyun koyunlara gidiyorum ben.
Vururum lan. Ha öldüm.
Laga bak.
Vururum lan seni.
Makasım yanımda değil ama.
Çiftleştirdin mi?
Kimlere? Yok seni beklerim gel.
Beyler harita yapayım mı? Harita yapayım mı harita?
Oh! Oh! Burası ne lan? Of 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 ölüyorum lan ben.
La!
Of of of. Anam anam.
Ahmet!
Abi!
Ne oldu? Lan!
Abi ölün gidin lan. Ay ay korktum lan. Kaç.
Abi.
Man- mantar ineklerimiz ölmüş.
Sıçtı.
Ya ineğin biri aşağı uçtu.
Abi
Oo!
Salak inek.
çiftleştirdin inekleri, manyaklaştırma.
Biri duruyor da biri gitti aşağı.
Yiğit.
İki tane var zaten.
<laughs>
Ahmet!
Ay!
Yiğit. Yiğit inekleri coşturuyorlar.
Ahmet!
Efendim.
Şey yapayım mı harita?
Yapma.
Niye?
Ya bir de oğlum.
E, bir işaretledim.
Küfür edeceğim şimdi ya.
Renkler
Oha ineğin teki kaçıyor.
Ha, ya. Abi iki tane ineğimiz gerek bize. İki tane gerek.
İki tane var zaten.
Lan yürü lan. Yürü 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 at kafası.
Sakın hayır abi hayır ar arkasından bastırma. Sakın arkasından bastırma. Yapma yapma.
Kaçıyor bak.
Abi yapma.
Git lan.
Yapma. Çiftleştireceğim. Gel buraya gel gel gel.
Nasıl ya? Gel oğlum. Gel oğlum.
Girin oğlum girin. Oh. O saniyesinde yaptılar abi.
Hadi oğlum bir tane daha.
Lan moruk ne yapıyor?
Hadi oğlum bir tane daha. Bir daha alıyor mu lan?
Hadi. Birazcık büyüsün bu. Yürü yürü. Abi hepsini şimdi buraya doğru ittireceğiz. Yürü yürü. Yürü.
Nereye doğru?
Şuraya doğru. Kapatma ya.
Nereye doğru lan?
Kapatma. Allah belanı vermesin senin.
Lan gidiyor lan. Gidiyor lan. Lan nereye gidiyorsun lan? Yürü lan.
Dur ben şuraya doğru.
Yürü lan yürü.
Hadi gir oğlum şuraya. Gir abi.
Lan kaçıyor lan kaçıyor kaçıyor.
Gel lan bu.
Kaçma lan kaçma. Lan kaçtı.
Sonra ittir.
Lan gitti. Gidiyor lan.
Beyler kuş ağacımız büyümüş.
İttirelim orada.
Ne?
Kuş ağacımız büyümüş.
Dur ben keseceğim.
Lan gidiyor inek.
Yiğit hayır. Yiğit.
Ve
Lan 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 gir lan. Lan gidiyor lan. Lan gidiyor.
nerede olsak da Ahmet nerede olsak da evimizi paylaşırız.
Lan gidiyor ya yine lan gidiyor ya. Yürü lan yürü yürü hayvan yürü.
Tamam.
Ya yürü lan şuraya.
Ya bana. Lan lan gidiyor. Gidiyor.
Aa, düştü düştü düştü.
<laughs>
Düşmedi, düşmedi. <laughs> Düşme, düşme, düştü. Düşmedi, düşmedi, düştü, düştü, düşmedi. Allah belanı versin.
Anam gitti. Vallahi gitti.
Düşeceksen düştü.
Aha uçtu.
Veli!
Düştü lan.
Düştü.
Attı Veli aşağı attı ineği.
Allah belanı versin, benimki de.
Ben atmadım.
Abi benimki de düştü.
Bak.
Gel lan.
<laughs> Şu kovasını.
Ya Melih, of Melih ya.
İntihar edemezsin.
Ben vallahi bak ben atmadım.
Ya Melih benimki de düşmüştü.
<laughs>
<laughs>
İntihar etme yavrum.
Gelmeyin abi, hiçbiriniz gelmeyin.
Aha oraya
Beyler yavru inek intihar etti.
Ya.
Ya şaka yapıyorsun.
Ha burada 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 tamam burada. Ama bunu kurtarmamız imkansız.
Abi hepinizi döverim bak burada.
Öldürelim mi? <laughs>
Kanka hele bir öldür, hele bir öldür Yiğit, ömür boyu küserim seninle.
Salak, salak altı oyun.
ne kaldık ya lan burada.
Gelme oğlum, girme.
Allah taş.
Ne var orada?
Harita var. Çok havalı.
Abi hep bütün ineklerimiz gitti.
Oha lan. Hayır şurada var bir tane küçük inek.
Hani?
Çök.
Hani?
Atayım mı lan aşağı? Şurada.
Hele bir attı, ben şimdi burada nasıl ağzımını kırmıyorum. Bak vur.
Geliyor lan bana doğru geliyor. Çık lan. Aa gidiyor.
Gel.
Gitme. Gitme ya. Ya gitme ya.
Gel.
Gitme.
Nasıl sıkıştım buraya gerizekalı ya.
Beyler o bizim farmın arkasında
Orayı kafes yap. Kafes kafes.
Aynen lan.
bizim farmın arkasında nedir gibi bir yer var.
Çık çık. Çık çık Melih çık. Melih çık, tamam böyle.
Çıkar ki bu atlar. Atlayabilir misin oğlum sen? He?
Atlayamaz öyle yapacağım.
Atlayabilir misin sen?
Atlayamaz şu an.
Ahmet.
Ya ben karlı bloğuma geliyorum. Geliyorsunuz mu? Yiğit gel.
Oğlum haritam var lan. Oğlum. Bizim, lan bizim farmın arkasında bizim farmın arkasında nedir var?
Yiğit gel çökerteceğiz. Ne? Aynen.
Kendin bak istiyorsan bak haritada.
Yiğit nerede Yiğit? Yiğit.
Yiğit.
Başka.
Yiğit A F K.
Sakın bak karlı, sakın bak karları kırma.
Oh.
Ben kartopu alacağım.
Haber kimse elde misin? Yiğit'ten blok alacağız.
İçimden geçti ya lan bu. Oğlum şöyle gidemiyorum mu lan? Aa düşüyordum lan. Of gidiyordum valla.
Ha?
Yiğit A F K değilsin değil mi oğlum?
Blok var kanka, blok.
Bana lazım bu.
Bakın ne yapıyor?
Oğlum ya yol yaptım yol. Kırın şunları lan ikiniz. Kırın şunları.
Şunları mı?
Ha aa dur dur or orada dur bırak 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 onlar o benim. Sen git yaprakları kır.
Hani bunları mı?
Ha yapraklarını evet evet.
Aa!
Ahmet hadi gel oğlum şu şeye gidelim kar, kara.
Oğlum dur ya, bloğumuz yok, bloğumuz Yiğit de vermiyor blok.
O, o gidiyor ki o kara gidiyor.
Ya.
Salak şeyden chest'ten alsana blok.
Aman ya tamam aldım ben, alacağım kadar. Hadi Yiğit yürü.
Öf ben bu yaprakları vallahi kıramam ya. Çok gücüme gidiyor.
Beyler şu an geldiğimiz yer e, mapta ay olarak geçiyor. Haberiniz olsun.
Ne olarak?
Ay.
Ay mı?
Hayırlı olsun.
Aha düştü.
Ne düştü?
Aha vallahi gitti. Anam kar.
Şimdi şu
Oy karda gezmek ne güzelmiş.
kar toplarını alıyorum ben, durun.
O sünger bu.
Hayır alma ben alacaktım ya.
Gel işte alalım kanka beraber.
Oğlum dur. Tipleniyorum dur.
Bana tipilen olursun.
Aman git. Aman ha bana.
Aa, kalk, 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 kalk.
Siz kazın, benim işim var burada. Süngeri alan var mı? Şurada ben şuradaki chest'e gideceğim.
Ben aldım süngeri.
Ben kartopu istiyorum. Ben kartopu koleksiyonu.
Chest var şurada, ben onu alacağım.
Bir gün atarız artık kartopunu. Kartopu savaşı yaparız.
Kartop mu atacaksın lan bize?
Oğlum kartopu savaşı yaparız. Herkese on altı şarttan herkes. Ben yapıyorum. Ya bir geçmeyin.
Ben de. Ben de üç dört üç dört tane.
Oğlum kardeşim ağzını burnunu kıracağım şimdi. Çekil şuradan geri zekalı.
Ben buraya çöker. Yiğit gel çökertem kanka. Melih chest bulsan bana haber ver. Ha buldum ben. Tamam. Beyler herkes dur dur. Melih dur elleme.
Aç.
Yiğit de gelsin. Lan dur Melih.
O koyunların olduğu yere geldim.
Melih gel hadi. İşte Melih diyorum. Ya!
Melih canımı sıkma. Yiğit gelsene kanka, sana bir şey göstereceğim. Ray falan var bak burada.
Gece oluyor zaten.
Orada daha demin sarımsı olan şey neydi lan?
Hangisi?
O daha demin şurada sarı olan bir şey vardı ya.
Altın ok. Ya oğlum!
Ya vurdun. Sen bana vurdun.
Evet.
Anam lamba gitti lan.
Yiğit gelirse sen çöker. Anam çok şey oldu ha.
Lamba koy lamba. Heh. Çok güzel.
Anam çöker.
Çökertmece keyif. Şulara lamba koysana.
Neredesin?
Gel. <clears throat>
Lamba değil o, meşale bir orada. Bu arada.
Anam meşale gitti.
Ya gerizekalı meşaleyi mi kırdın? Onu.
Oralara koyma lan, ben kırıyorum yanlışlıkla.
Kırma.
Oğlum ya. Burada kar topu topluyordum.
Yaklaşık bir on on beş dakika oldu galiba.
Lan bu ne biçim ay lan?
Ne ayı lan?
Vallahi haritadan kendim bak istiyorsan. Ay.
Ya sen, siz, sen bensiz bir yerlere mi gidiyorsun kanka?
Yo sizin yönde.
Hani? Gel lan, çökertiyoruz manyak biz burayı. Sensiz çökertiyorum ama.
Ben de yukarıdan. Ben de yukarıdan.
Öyle mi?
Ee, çimenler gidiyor.
Okey.
Olan yemeği olan var mı? Benim yemeğim bitti.
Ben gideyim hemen alıp geleyim mi? Ha, var bende, var, gel. Neredesin? Dur kanka. Gamer. Aa, bu var kanka.
Ya altımı kazıp durma. Dur al bana geldi. Altımı kazıp durma. Burada bir şey yapıyorum. Allah'ım ya. Çocuk altımı kazıyor.
Aslında olan.
Ağzıma
İlk defa bu kadar eğlenceli map oynuyorum ha. Sizle beraber bir de.
Elim yanıyor lan.
Ama o filmi çok güzel çektik ya Yağız ya. Değil mi?
Allah helal olsun bize.
Nasıl çekmeye başardık abi o kadar? Bir de profesyonel çektik ama.
Ama bu normalde seni çekmeyi gayet iyi.
Beceremeyiz lan normalde biz.
Aynen.
Bak şey, cam kırmayın, aşağı düşeriz.
Git al.
Arkadaşlar bu arada benim resmi tekstür pekim budur. Atarım ben size. Birinci videonun altına attım galiba, hatırlamıyorum. Ama atarım gene de yani.
Minecraft evi nokta com'dan kullanılıyorum bu arada. Reklamını yapalım. Ha, şeyimiz bitti birader benim.
Ne? Red, Red,
Ne?
hangi?
Şey hatırlamıyorum. Bakayım hatta dur. Ee, kanal paketleri Minecraft evi. Maceracıyım. Aa, dur geliyorum. Ben biraz su içeyim. E, yarın da hmm, filmimizin ikinci e, şeyi gelecek.
Oğlum ben daha birinciyi koyamadım ki YouTube'a.
Ne?
Ben daha birinciyi koyamadım YouTube'a.
Koyarız koyarız onu biz. Yarın koyacağız.
Hani yarın birinci film geliyor. Ondan sonra benim P S iki üç serisinin bir ve ikinci bölümü geliyor.
Çek.
Ondan sonra ikinci bölümü geliyor. Yani planımız bu. Değişiklik olmazsa öyle.
Ay, dur altını kazacaktım az daha.
Hadi atlıyorum üstünüze. Ahmet senin üstüne atladım.
Aslında olan.
Dışına girdim.
Beyler benim yerim
Buraya da çökerttik lan.
harbi ne kadar size.
Creeper. Beyler şurada Creeper var. Canını süren ben yedim.
Gideceğimiz yer e, şurada yan tarafımızdaki bir blom. Ben hatta hemen oraya çıkmaya başlayayım. Merdiven yaparak.
Git git git. Tahta ve taş. Oğlum oğlum bana. Ve ben acıktım. Böyle haritaya bakalım. Ne düştü ama? Kim düştü?
Kimse. Kimse.
Ben yemek düşmüş de az.
Bastır.
Beyler zombiler geliyor. Beyler savunma, savunmalı olun, zombiler geliyor.
Kaç kaç kaç.
Abi gelin üste, üste çıkın, üste çıkın, üste çıkın.
Oğlum azıcık boss kapışması yapalım ya.
Abi.
Bende lag var.
Ana düşüyorum.
Ben de
Oğlum durun ya, benim düşmemem lazım acilen. Abi of.
Geliyor geliyor.
Aa, yürü git.
Darloy, Darloy, Destiny.
<gasps> Ya Melih! Melih senin ağzını bunu kırarım bak çocuk.
Oğlum Melih, Melih Nobla. Melih, Melih bildiğin Nobla.
<laughs> Böyle aşağı.
Melih sinirimi bozma benim bak.
Melih Nobla oğlum. Allah! Oha. Bayağı bir kalbim gitti ve biraz canım.
Ya!
Beyler ben ölmeye gidiyorum.
Abi önünde falan bak, önüme gelmeyin bak.
Hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin.
Hakkım helal olmasın.
Tövbe yarabbim.
Helal olsun, helal olsun.
Atlarım aşağı.
Helal olsun kanka.
Hem Ya ben atlayacağım aşağı. Açlığım da var. Atlıyorum.
Atla.
Atladım.
Bilerek atlama.
Ares'im öldü.
<laughs> Aynı arısı mı öldü ama farkındaysak.
<laughs>
Bir dakika biz.
Yere çakılmış. Üçüncü bölüme başlayalım bence. Bu bölüm de bitiyor.
Harbi benim kronometrede on altı dakika olmuş, yirmi altı dakika falan oldu yani. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu bölümün bu buradasında sonra bir de herkes aynı yere gelsin, ondan sonra bitireceğim.
Oha.
Aa, burada da bir yer varmış. Şimdi fark ettim.
Ben evdeyim.
Ee, ben şurada bitireceğim çünkü daha yere gideceğim.
Giremiyorum.
Neyse arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar.
Hop.
Abone olmayı unutmayınız. Yeah.